Merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> tatil vlog çekiyoruz. Tatilden önce alış <laughs> Tatilden önce alışverişe gelmemiz lazımdı.
Neden gülüyorsun?
Hiç bokumuz yok çünkü. <laughs> Bacımla birlikte geldik. Alışverişe gidiyoruz. Son bir saatimiz var. Öykü hadi gidelim. <laughs> Evet biz geç kalıyoruz.
Geç kalıyoruz.
Hadi bak. Arkadaşlar bugün YouTube videosu çekiyoruz. Ne YouTube videosu çekiyoruz? Tatile gideceğiz. Onun için alışverişe geldik bacikolarla. Aa çok güzel çıkıyor. Bir fotoğraf al orada. He, hemen al hemen vlogun içinde.
Tabii tabii. Ha.
<laughs> İşte hiç bokumuz olmadığı için de bikinisi bilen mayosu hiç boku yok bu kızın.
Tamam.
Onları almaya geldik. Öykü kalp. Saçını beğendin mi Öykü?
Ee, <laughs> e, geç kalıyoruz ama olsun.
<laughs> Hadi gidelim. Gülnur bacı aldı eşyalarını. Deniyor içeride. Bir bikini aldı, bir tane bir mayo aldı, bir tane de şort aldı. Şimdi bekliyoruz onu. Deniyor tekrar. Bakalım. Mayosunu kahverengi seçtik. Gayet güzeldi. Çık artık be, bir saattir seni bekliyoruz.
Ama çocuk da yanında mı video çekiyorsun? Tamam.
Ha, çocuk reyonuna git.
Arkadaşlar benim biliyorsunuz çocuk yanında giyinebiliyorum.
Ya o kadar küçülmedik daha. Daha.
Ne demek istiyorsun bana?
E sen kendi adına mı konuşuyorsun?
Tabii ki de.
E tabii Gülnur abla çocuk reyonundan geliyor bak. Şu elbise onun için yani.
Evet. Tabii tabii. Mesela
Şu onun için bir elbise.
sol alt bacağımın kenarı için.
Yani. <laughs> Yani diyorum ben de hayır.
<laughs> Tabii tabii.
Bluz işte daha ne olsun. Aha şort arıyordun.
İki taneymiş. Biri buna, biri buna.
Yani kombinlemek için çok iyi bir şey.
Tabii tabii.
Arkadaşlar tatilimiz için şapka bakıyoruz. Şöyle. Öne takkayı çıkart. Edebinden koy giriş.
Merhaba arkadaşlar. Bugün neler aldığımızı göstereceğiz. Hashtag koymayı unutma, marka gözüküyor çünkü.
Tabii ki de reklam değil. Ay bir de ondan da telif yerim ben.
Reklam değil.
Allah'ım benim salaklık. <laughs> Evet aç hadi. Aç.
Ee, öncelikle kadınların
Ne almışız?
reklam olmasın.
Kotex gece artı on al.
Evet.
İndirimdeydi aldık işte biz de.
İnşallah reklam alırsın.
İnşallah reklam alır. Kotex beni gör. <laughs>
Her zaman bunu kullanıyoruz.
Yani başka hiçbir şey yok Kotex.
Her zaman. Ya da bak başka şeyler de indirimdeydi.
Ama ben gittim bunu aldım ve Kotex'ten daha iyiye denk geliyordu.
Hayır, asla gelemez.
<laughs> Geliyordu.
Sus. Pazarlama şu an.
Ama aldık.
Tabii.
Bu Kotex'ciyiz. Bu kadar. Sonracığıma bir duş jeli güzel kokuyor. Ablam kullanıyor. Hayvan gibi kullanmış. Evde kalmamış.
Bunu sakla.
Neyse.
Ben banyoya giderken kendim. <laughs>
<laughs> O yüzden bunu da aldık.
Kesinlikle.
Sonra bir, bir tane ürünümüz kaldı şimdi. Göster. Kaş jeli. Bunu kullanıyoruz diye bunu aldık.
Arkadaşlar ne diye çıktık? Başlığımızın adı ne? Sağ üstte ne yazıyor?
Ne yazıyor? Alışveriş.
Ne alışverişi?
Alışveriş. Tatil vlog.
E, ne alınır tatil vlogunda?
<laughs> Yani karı çıpıl mı gitsin?
Ya belki.
Ben Çıplaklar Parkı'na gidebiliriz.
Gecenin kesinlikle.
Park ne lan plajı?
Şey, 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 bana yürü. <laughs> Arkadaşlar geçen gün buraya e, dört yüz ellinci festival zaten videoda izlemişsinizdir. Kim çıktı?
Anırdığımız Hande çıktı.
Hande Yener çıktı. Hayır hayır onlar önemli değil.
Adamlar çıktı.
<laughs> Özür dilerim.
Benim için önemli.
Çok özür dilerim. <laughs> Ama Hande'nin yaptığı,
Adamlar da vardır. Adamlar da vardır. Evet, konuş. <laughs>
Hande'nin e, Panayır'a beni böyle bir evente davet ettiği için teşekkür.
Panayır'a.
Bak kadın
Ay evet. Bizi özel davet etti.
hani ona event diyor, sen plaja park diyorsun. Anlıyorsun. Hani burada bağlaştırmam istedim. Neyse.
Neyse.
Kahverengi dedim ki bronzlaşırsam çok seksi olur.
Taş gibi hatun olurum dedi. Seksi dedi.
Saçım da böyle birazcık kahverengi.
Ha. Kıvır kıvır yapacağız sana. Biliyor musun? <laughs> Kestir.
Çünkü takip ediyorum ben seni ya. O da aynı YouTube videosunu şeyi kullanıyor.
Kestirdi. Ay anana
<laughs> O yüzden beni böyle şeylerde çok şey yapma.
Kıstık bunları, tamam. Kıstık bir şey yaptık.
Tamam şaka. <laughs> Hadi öptük.
<laughs>
Tatlı görüşürüz.
Selam arkadaşlar. Biz Tatisar'a geldik şimdi. Waffle yedik bacikoyla. Gitti ya mal mal.
Ablası biliyorsunuz. Bu hep iş yerinden bahsediyorduk ya, şu an oradayız.
E, e, aynen. Tatisar.
Evet.
Benim her videomda var Tatisar.
Şu an e, reklam olarak cam. <laughs> Um, bu arada Tatisar'ın kahveleri çok güzel.
Güzel.
Reklam diyebiliriz çünkü ben para alıyorum <laughs> ondan.
Ben almıyorum. Reklam değil. Yazacağım buraya. Hashtag reklam.
Tamam.
Baciko'nun tırnağı kırılmış.
Evet, Baciko'nun tırnağı bu. Buna mı geldin? Takılarını göster.
Şöyle. <laughs> Şöyle.
Bak editle bunları.
Sonra şöyle Cartier yüzük. Herkesin yoktu.
Bu birisi bende.
Burbikli yüzüğüm. Çok seviyorum.
Çok severim.
Bir tane de şöyle ay şöyle şey.
Wonderful.
Sen de göster.
Ben de bir kolye. Ee, aşkın sembolazi basit olduğu için <laughs> basit bir item, bilmiyorum.
Ajdan nerede?
Annem dedi ben herhalde.
Vallahi en son benden gitti. Ben ilgilenmiyorum.
<laughs> Aşkın, aşkın ateşi kırmızı.
<laughs> Benden çıktı. Aşkın ateşi yakarmış ateş.
Tabii lise mezuniyet, üniversite mezuniyet hediyesi. Bunlar da abanın doğum gününde aldığım kendime hediye. <laughs>
Babandan mı aldın? Doğruyu söyle.
Vallahi kendime aldım.
Tamam.
Ön kameraya alınabiliyor mu bu? Alınmıyor.
Mekana alıştıktan sonra rahatlık.
Verdiğim rahatsızlık.
<laughs>
Arkadaşlar merhaba. Şu an saat ikiye denk geliyor. Biz saat yedi buçukta otobüse bineceğiz. Gösteriyorum. Bakım oluyor şurada, bir şeyler oluyor. Şurada bir şeyler var. Kızım yüzün neredesin? <laughs> Kuaför hanım. <laughs> Nasıl gidiyor?
Her tatil öncesinde çek.
Ben
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Saat yediye iki geçiyor. Biz evde hazırız. Ee... <laughs> Bakmayın.
parçalayacağız.
Ne yapacağız?
Parçalayacağız.
Poğaça alacakmışız. Oradan garaja geçeceğiz. Ablam çantasının son hazırlığını yapıyor. Dikili'ye mi gidiyoruz biz?
Hı hı.
Oraya gideceğiz. <laughs> Ay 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 ne oluyor? Kız. Arkadaşlar biz şu an evden çıktık. Garaja doğru gidiyoruz.
Yok yok
Bye bye.
Çok gördüm
Çok gördüm. Kızlar selam verin.
Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Şoförümüz de orada.
Mı kaldın pardon.
Ama kaldın.
Üzülmüş gibi rollendim, bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın deneme.
Emin misiniz?
Akhisar Turizm. Evet aşkım dikili. Ay.
Anam anam bismillah. Panik olmayın kızlar, sakin.
On iki yok.
Işığı görebiliyor musun? Ben ben göremiyorum da.
Şu an kırmızı.
Evet.
Arkadaşlar şu an geldik zorla. Ekmekle simit aldık. Otobüste. <laughs>
Ömerler seni.
Otobüste yiyeceğiz herhalde biz.
Bu mesela kaldı mı?
Bye. Arkadaşlar şimdi biz otobüse bindik. Akhisar garajından çıkıyor de. Selam verin.
Dress, oh, kiss me beneath the milky twilight, lead me.
Şimdi Bergama tarafındayız. Ben makyajımı yapmaya başlayacağım. Anca anca yetiştiririz. Hadi. Pastelin kırk üç numaralı allığıyla. Biz şimdi indik. Taksiyi burada duruyor. Sahil kenarına doğru gidiyoruz. Ay ne kadar çirkin gözüküyor ya.
Çeşmenin
Arkadaşlar biz indik şimdi. Orada deniz var.
güzel bir yerde mi çekilseydik acaba?
Ee, ne olacak be?
Kapat. Hayır hayır kapat.
<laughs> Pıttık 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 giriyor. <laughs> Gülü bacım bana ne taktı? Teşekkür ederim. <laughs> Görünüyorsunuz mu? Görmüyorum.
Ay.
Evet, biz yürüyoruz.
Allah belanı vermeyin.
Yürüyoruz. İndik.
Dur.
Aa gelmişiz.
Bizi dedik ki biçe bırak. O abi bu abi miydi lan? Bizi dedik ki biçe bırak dedik. Bıraktırdık kendimizi, yürüyoruz vallahi. İt. Ablam mal mısınız?
İçinde kendimi.
<laughs> Şimdi geldik.
Ama öteki yapmazsak hedef.
Haşemalarımızı, <laughs> bikinilerimizi giydik. Böyle bakınıyoruz. Yerimize gideceğiz şimdi. Orada açarım. Bacılar. Şimdi şeydeyiz. Üstümüzü değiştirdik. Kenara geldik. Şezlonglarımız burada. Ablamlar da güneş kremiyle dövme yapacaklar birbirlerine. Selam bacıkolar. Bu tip ne? <gasps> Ay kız bu tip ne? Neyse. Biz şimdi sudan çıktık. Ben burada güneşleniyorum. Kurumaya çalışıyorum. Ablamlar da şezlonglarda.
Peki poz vereydik keşke.
Ee, öyle işte. Yemek söyledik. Hamburger, kola içeceğiz. Gelesi kadar kurumaya çalışıyorum. Selamlar. O saat üç olmuş. Nerede bu?
Gözüküyor.
İşte öyle yatıyor. Kalkmıyor bu. Onu oynayayım. Hadi kalk da.
Hadi kofi kafadan.
Hadi hey gitme.
<laughs>
Daha kafa kafada kayacak.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz şu an lavaboya geldik. Üstümüzü başımızı düzelttik.
Nasıl yapmışız? Çok güzel yapmamış mıyız?
Maşallah.
Senin ağzın sıçıyor.
Ama olmuyor.
Göster bize. Göster bize kendini. Show me Emine.
Ne göstereceğim Rumeysa?
Abla neyin tribindesin şu an?
Çek şunu.
Bir saate geçecek o, düzelecek zaten.
Evet. Allah Allah. Dedim çok bastıra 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 bastıra.
Yalancı.
Çektire çektire çektire.
E geldi desem mesela.
Bakacağım. Üzeniyorlar. İsterse ben sana sana. Kartları çevirin. Yok iyi.
Hadi. Ay ay yanıyorum. İlk ben duş alacağım diye tutturdular. Ben oturuyorum. Güzel yıkanıyor Allah'ını sevdiklerim. Bekliyorum ben. Ablam çok kötü yandı. Biz güzel yandık. Yani ben az yandım da ablam bayağı kötü yanmış. Üzücü onun için. Selam arkadaşlar.
Toparlar.
Biz duştan çıktık. Makyaj yapacağım şimdi.
Baksana be.
Yüzüne bakayım. Ona çok kötü yanmış. Bir de parça parça yandığı için.
İki tane buz.
Evet.
Aynen. Yarım saat. Azıcık kapandı gibi. Burada mı içeceğiz, gideceğiz mi?
Nasıl bir kadınmış?
Nasıl? Atatürkçü bir kadınım dedi.
Hı hı.
Benim makyajım bitti bestiler. Bu kadar. Uzatamayacağım.
Kapat.
Bacılar biz hazırlandık şimdi. Makyajımızı falan yaptık. Buradan çıkacağız. Başka bir yere gideceğiz. Orada da bir şeyler içip e, köyümüze geri döneceğiz artık Akhisar'a. Makyajım böyle oldu bak güneş ışığında. Gayet güzelim. Ay şalım bozulacak. Arkadaşlar biz şimdi çiçeklerimizi aldık. Bir işten çıktık bu arada.
Ben çok karanlıkta kaldım.
Çek tekrardan.
Ben videoyu çekiyorum.
Tabii.
Neyse. İşte biz çıktık hazırlandık. Çiçeklerimizi taktık. Hadi herkes bir şeyler desin. Al.
Nasıldı bugün için konuşmanız?
Al kameraya konuş işte.
Nur.
Lahmacun yemek istiyorum.
Tüm bacaklarımı aldım, pişik oldum.
En azından benimki daha güzel.
<laughs> Topuklarım yandı, eteğimi kaldırarak yürüyorum.
<laughs> Kestane şekeri ısırdı. <laughs>
<laughs> Neyse biz şimdi nereye gidiyoruz? Merkeze gidiyoruz. Bir şeyler yiyeceğiz herhalde.
Abart ama.
Hadi bye.
Cingene gibi.
Merhaba arkadaşlar. Madırım bize dondurma aldı. Happy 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 biz ne yiyoruz? Reklam yok. Sen ne yiyorsun? Gözüküyoruz mu? Görmüyorum ki.
Cornetto.
Çilek.
Ana bunda fotoğraf çekelim hadi.
Aha.
Heh. Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi Luna'ya gel... <laughs> Luna diye bir kafeye, Lunas diye bir kafeye geldik.
Lunas.
Öyle reklam olmasın.
Onlar şey aldı, bericik aldı, hibiskus. Ben de dedim ki Sakura Peach alayım ben bir tane. Şimdi deneyeceğiz. Denemek ister misiniz?
Lütfen.
Oo, <gasps> aşırı güzel.
Dili.
Beğendim. Geçti benden bu arada.
Çok tanıdık.
Şeftali.
Fresh bir şeftali.
Çok güzel bir şeftali.
Ekşimtırak bir şeftali.
Evet.
İstiyor musun?
Tatlı. Şimdi buna bakalım.
Böyle yapacak.
Evet.
Normal beri.
Nane aroması çok fazla bir olan beri
Nane mi? Beni de nane mi oluyor?
var. Ama güzel, kötü değil ama bu daha güzel.
Okey.
Sakura daha güzelmiş.
Gelin seni sakura aldım arkadaşlar.
Bence Sakura Peach.
Hey.
Kızlar koyun bakayım.
Emine. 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 <laughs>
Lambacılarım. Biz oturuyoruz. Son yarım saatimiz falan kaldı. Birazdan kalkacağız, gideceğiz, gel.
Yanım.
Ya evet, hepimiz ıstakoz gibiyiz. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ne oraya ne deniliyor ya? Şeyim çok acıyor.
Baldırlarım.
Ne baldır ya? Bu ayağın ayağın altına ne deniliyor?
Diz.
Buraya ne deniliyor?
Topu.
Topuk üstüm bir yandı, ıstakoz gibiyim. Tek oram yandı zaten de.
Dirseğin işte.
<laughs> Çok yanıyor. Eve gidince yoğurt varmış. Taş, taş, taş gibi çocuk.
Yakışıklı bu çocuk.
Ah be, bul beni bul. Bana bir içecek yapmış. Oo, bir de tek benim elime verdi.
Very delicious.
Anlamadık sanki, anlamadık sanki. Arkadaşlar biz şimdi garajımıza geldik. Dikili'deyiz değil mi biz?
Evet.
Aynen. Şimdi Akhisar otobüsünü bekliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Öbürkü taraf. Öbürkü taraf. Heh.
Çekiyor musun? Canım çok acıyor.
Ee, çilek çoraplarınızı nereden aldınız?
Linki yok. Özel seri. Canım çok acıyor. <laughs> İlmek ilmek işliyorum o çorapları. Oh.
Başladı.
Açtık.
Arkadaşlar biz şimdi indik Akhisar'a. Karnımız acıktı. Bir Akhisar tur yaptıktan sonra bizim mekan Güllüoğlu'na geldik. Ablam bacım dedi ki ben ısmarlayacağım köftesi de dedi. Allah razı olsun. Ne muradım varsa. Ses gelmiyor mu?
Tamam, devam et. Aynı videonun devamı, dondurmuşum. <laughs>
Ne muradım varsa görsün. Bizim karnımız doyurdu. Şimdi yemek yiyeceğiz. Sonra eve de alacağız. Bacaklarımız var ya.
Gelecek için konuşma, dur. O zaman çekersin.
He?
Gelecek için konuşma.
Neye gelecek için var?
Hani eve gideceğiz böyle böyle yap. Ha.
He, belki olmaz, evet doğru.
Ha tabii. Yemeğimiz gelince az sonra çekeriz.
Çünkü ben ne zaman ben ne zaman plan yapsam hiçbir zaman kabul olmuyor. Doğru, haklısın. Asla geleceğim hak.
Benim koca geliyor.
<gasps> Ayağım yanıyor. Ayağım yanıyor. <laughs> Üf, öyle bir sıcaktır. Geldik buraya. <laughs> Kap. Çekiyor musun? Evet arkadaşlar, yemeklerimiz geldi.
Sanarsın sultan sofrası kurdu.
Bu nedir?
Köfte. Akser, aksir köftesi.
Ne köfte?
Ben yaptım.
Fifty.
Şu?
Sucuk köfte.
Bu?
Köfte. Ay salata.
<laughs> Ne kadar köfte?
<laughs> Yarım köfte. Ekmek köfte.
Yani öyle umuyor.
Yiyeceğiz biz.
Hadi afiyet olsun bize.
Bye. Başladı mı? Hepsini koyacağım bu arada. Yemeği yedik. Çekin kardeşim.
Ay ne kadar güzel çıkıyorsun Emine. Şu an çocuğun yanında olmalı mesela ama küçük çocuğun.
Konuşmak.
Afiyet olsun da kapatayım.
Afiyet olsun. Gidiyorduk bir anda.
Aa, bugün ne oldu onu anlatsana bir Rumeysa.
<laughs> Altıma işeyeceğim yine.
Ee, bugün sanki elimden dönmüş gibisiniz.
Estağfurullah.
Ha? Ha?
Kim? Sen mi? Ben seni kurtardım.
Ben ben ölümden dön ben oldukça flörtleştim.
Ne oldu biliyor musun? Gülnur bacı gitti gitti gitti. Biz de dedik ki peşinden gitmeyelim onun, bu yüzme biliyor.
Ben de burada şeyini anlatayım. Ben buradayım.
O burada.
Tamam, ben anlatıyorum.
Biz de buradayız.
O da onlar da burada.
Biz de buradayız. Sonra Gülnur bacı gitti derinlere. Biz tabii yüzme bilmiyoruz. Ta gitmeyiz dedik. <laughs>
Hayır.
<laughs> Animasyonu yapıyorum kızım, bırak.
Sonra anacığım bir dakika lafımı bölmeyin.
Tutsana bir, tutsana bir. Dur. Ama tut, hayır böyle tut, önümde tut. Ha. Ben burada yüzüyorum. <laughs> Bunlar ikisi de burada. Nerede öbür parmağım? Ha.
<laughs>
Bunlar da burada. Anlat.
Nerede kaldı?
Ha.
Hı.
Düzgün tutsana, elini titremez.
Geri dönüyoruz biz artık. Ben dedim kıyıya çıkacağım. Ablam ne oldu bir anda? <gasps> Rumeysa.
Böyle böyle oldu. Böyle böyle oldu. Ben böyleyim.
Rumeysa. Gülnur.
Ben böyle bir şaka yapıyorlar sanırsam.
Gülnur küçük küçük. Ben de ayaklarım yere değmeyince panikledim. Altımda kayalar var. <laughs> Kayalara bastım.
Çatal var mı?
Ayağını kendi <laughs> deniz kestanesi ısırdı.
Bir dakika, o kadar değil de. Sonra ablam içinde Gülnur abla içinde Gülnur abla gidiyor.
Ben bir de arada kaldım. İlk sana gidiyordum. Baktım sen <laughs> kusura bakma.
Sonra sonra
Pezevenk.
Ama ben buna çok korktum. Bunlar böyle gulu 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 gulu.
sonra baktım benim altımda kaya var. Ben kayaların üstüne çıkıyorum.
Ben iyiyim Gülnur abla.
Sonra bu gitti. Ablamın yanına.
Ben bu arada böyle ışık ıcılıp şiu diye geldim.
Ay çok kötü.
Devam et artık.
Sonra ablamı tuttu mu? Ben dedim ki ablamı tuttu zaten ben de gideyim. Kayalara bir baktım siyah siyah bir şeyler. Demeden ayağıma <laughs> sağ ayağıma ke- kestane bastı. <laughs> Deniz kestanesi battı.
<laughs>
Oradan ayağımı çektim, sola bastım, sola ayağıma bastı. <laughs> Oradan oradan ayağımı çektim, tekrar sağa battı.
Sen iki ayağını da bastın mı?
Evet, üç kere bastım yanlışlıkla.
<laughs> Aynı kestaneye.
Evet, hayır. Böyle sıralı vardı bir sürü. Ben de mal gibi. <laughs> Neyse kahvemi dökeyim bari. Hmm, mis. Ay tamam işte.
Afiyet.
Afiyet. O iki ayağım da acıyor bu arada. Dalga geçmiyorum. Akşamüstü de yanmışım amına. Şimdi de yanmaktan acıyor. Ama aklıma direkt ne gelmiyor? Direkt deniz kestanesi olduğunu anladım. Kızıl kestaneler var. Ben dedim zehirliye basmışımdır, geberip gideceğim şimdi burada diye düşündüm yani. Yalan değil. Ya, yanlışlıkla dışına taşımış. Bizim vlogumuz bu kadardı.
Bize eşlik ettiğiniz için teşekkür
Teşekkür
Evet.
ederiz.
ederiz.
Bye bye.
Yenilerinde tekrardan bekleriz.
Evet. Görüşmek üzere. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Aa.